Bitti mi doktor bey?
Bitti bitti.
Bitti Aliço.
Ama sen bu gece burada kalırsan da bize...
Kalmam, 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 kalmam.
Tamam, tamam Aliço. Tamam, kalmayacağız. Biz gidelim doktor bey.
Ama çok ağrısı olur. En azından ağrı kesici bir iğne yapalım.
Ben istemem, istemem, istemem.
Aliço, beni bir dinle. Biz burada kalmayacağız. Sana söz veriyorum. Gideceğiz ama ondan önce ağrın hafiflesin diye küçücük bir iğne. Sonra söz.
Söz mü?
Söz tabii Aliço'm, ben söylüyorum. Tamam, sadece rahatlaması için.
Arkadaşlara söyleyelim, hazırlasınlar.
Sağ olun doktor bey.
Geçmiş olsun.
Sağ olun. Bak gördün mü? Sadece rahatlaman için. Sonra gideceğiz.
Yine.
Hiçbir şey olmayacak Aliço'm, minnacık. Aa, hoş geldiniz baba.
Amca.
Amcam, oğlum. Oğlum. E Aliço hastanede hasta dediler ama sen maşallah çok iyisin. Öyle mi?
Geçti amca, geçti.
Geçsin oğlum, geçsin. Sana bir şey olmasın.
Ben ineyim baba burada.
Yamaç ben, ben.
Aliço'm sen babamlarla eve gideceksin.
Ama evime gidecektim.
Aliço.
Tamam oğlum, önce iyileş. Gidersin sonra.
Baba, benim e, ufak bir işim var. Onu halledip geleceğim, tamam?
Tamam oğlum, hadi.
Ha Metin.
Baba hoş geldin.
Hoş gördük, eyvallah.
Haberin var mı olup bitenlerden?
Var var. Olmayanı da sen anlatırsın zaten. Ama önce bir şey isteyeceğim ben senden.
Buyur.
Bizim bütün ekibe haber ver. Keçi, Ecevit. Kim var kim yoksa hastaneye gitsin.
Hayırdır abi?
Bir şey yok. Öğretmenime söz verdim de ben donör bulmamız lazım.
Donör mü? Tamam abi.
Sultan anne.
Ah, kalktın mı Aliço?
Kalktım, kalktım.
Tamam, gel ben sana çorba koyayım. Ne o? Sevinmedin mi? İstemiyor musun?
İstiyorum, istiyorum. Ama eve de gitmek lazım, eve gitmek lazım. Önce çorba içsem sonra evime gitsem olur mu?
Yamaç gelince onunla konuşursun. Şimdi bana emanetsin.
Emanet mi?
Ee, yani Yamaç gelene kadar sana ben bakacağım. Tamam mı? Hadi gel benimle, gel.
Al bakalım.
Teşekkürler lütfen.
Ağrın var mı?
Yok, geçti, geçti, geçti.
Afiyet olsun.
Teşekkürler lütfen.
Sen bu adamı gördün mü Aliço?
Hangi adamı?
Yüceli.
Gördüm, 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 gördüm.
Konuştu mu seninle?
Hı hı, konuştum.
Ne dedi?
Çok acayip adamsın Aliço. Sana da yalan söylenmiyor. İnsanın içinden gelmiyor. Sen benimle gelsen de, gelmesen de devam edeceğim ben Aliço. Durmayacağım Aliço. Devam edeceğim. Durmayacağım. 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 Durmayacağım.